Merhaba arkadaşlar, benim adım Sıra. Benim adım Ayşe. Bugün sizinle bunları döveceğiz.
Evet, yün döveceğiz şimdi biz arkadaşlar.
İndireceğiz.
Hadi Sıla başlayalım. İşimiz çok, havada çok sıcak.
Evet.
Şimdi vurmaya başlıyoruz.
Başlasın.
Vur anneciğim. Vur bakalım nasıl vuruyorsun.
Of, dövemiyorum.
Ay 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 ay. Benim benimkini al. Benimkiyle yap. Ver bunu, ben yaparım. Tamam, vur şimdi. Vur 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 vur. Yünü böyle bir sürü bir sürü dövmemiz lazım. Ancak o zaman açılır. Döv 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 anneciğim, döv.
Siyah olmalı lazım değil mi?
Evet, biz çok güçlü olmalıyız. İyicene dövmemiz lazım bu yünleri. Nasıl gidiyor Sıla? Yapabiliyor musun sence?
Evet.
Bir bak bakalım anne, bir bak bakalım. Yerim senin ağzını burnunu. Arkadaşlar bize yardıma gelin. Çok işimiz var. Bayramdan önce bu yünleri yapmamız gerekiyor. Bir sürü yün var. Burada sadece üç tane yastık var arkadaşlar. Sıla.
Ha?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Sıla şu an keyif yapıyor. Yap anneciğim yap.
Evet, çok eğleniyorum.
Şuralara da vur, şuralara da vur.
Değil mi?
Evet. Ne yapıyorsun Sıla? Eyvah, Sıla ayağa kalktı.
Bunun içine giriyorum.
Yavaş anneciğim. Sanırım böyle daha kolay olacak. Vur Sıla vur.
Vurmadan önce içine giriyorum. Böyle
Sıla yeni bir yöntem buldu arkadaşlar. Yünlerin içine girdi, bu şekilde yapacak. Oklavam burada kaldı ama. Al bakalım. Şöyle. Ay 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 ay, inanmıyorum.
içine girdim.
Evet, biz bu yünleri de Sıla'yla beraber yıkadık arkadaşlar. Leğenin içine su yaptık. Suyun içinde beraber ikimiz yıkadık. Çok eğlenceliydi. Her yer köpüktü.
Evet, ben de yıkanmıştım.
Ayaklarımıza nasıl basmıştık değil mi? Cıp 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 basmıştık.
Evet. Ben basamadım. Ama sen bastın.
Evet, ben çok bastım. Sen hemen kaçtın. Çünkü Sıla'nın deniz kızı oyuncağı hiç rahat durmadı. Ah o Barbie. Hemen dedi ki ben sıkıldım, ben sıkıldım dedi. Sıla'yla beraber kaçtılar. Onlar denize gittiler babasıyla onun yerine. Ben de yün yaptım.
Benim deniz kızım gitti tatile.
Evet, deniz kızı tatile gitti. Biz gidemedik daha.
Evet, oyuncak deniz kızı.
Tamam, hemen moda girme. Hemen duygusal moda giriyor. Sıla oyuncaklarını çok seviyor.
Hı hı, Deniz kızını seviyorum.
Hadi bakalım. Vur biraz daha. Vur vur vur. Oyalanma o arada. Seni gidi. Köylü kızı, çalış bakalım.
Çok zor.
Yastıklarda yatması kolay.
Ay.
Hadi bakalım. Hızlı hızlı vur anneciğim, vur.
Anneciğim, içine girmek çok zor.
Kaytarma.
Girmeyeceğim.
Tamam, bu tarafa mı geçiyorsun?
Evet. Çok fazla geçtim.
Biraz da burada yap. Aferin anneme. Aferin, aferin, aferin.
Ayağım kalkıp yapacağım. Hadi. Ay, olmuyor ki.
Oluyor oluyor. Çok güzel oluyor.
Ya.
Sıla, yuvarlanıyor musun sanki?
Evet.
<laughs>
Ben bunu vurarken düştüm, yuvarlandım.
İyicene vur bakalım. Vur vur vur.
Duvara.
Duvara vurmadan. Yüne vur, yüne vur. Vur anneciğim. Aferin Sıla'ya. Sıla çok çalışkan. Hiç beni üzmüyor.
Saçım, saçım güneş oldu.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bizim şimdi çok işimiz var. Daha sonra tekrar geliriz. Hoşça kalın.